Hepinize merhabalar arkadaşlar. Miyav kartınız geldi. Şu saatte çıkarayım arkadaşlar. Çünkü çok durun. Çok şimdi daha elimi yeni yıkadım. Çok ıslak olunca çok kötü oluyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar mutfaktayım çünkü bir şey deniyoruz. Ama zaten açıklamada yazıyor yani. Niye sürpriz söylüyorum bilmiyorum ama MOCHİ deniyoruz. Çikolatalı MOCHİ deneyeceğiz arkadaşlar bugün. Evet böyle. Şimdi çok bak şey yapmadan, sizi bekletmeden açıyorum. İçinde 4 tane var böyle. Çikolata dolgulu MOCHİ işte. Burada arkasında falan şey var böyle. Burada da gözüküyor. İşte. Neyse açıyoruz hemen. Ay çok güzel gözüküyor. Güzel. Bakın şöyle. Ay şu an çok iyi. Soğuk. Ne güzel. Şimdi burayı açtım. Ben bu poşeti çöpe atmayacağım çünkü daha 4 tane olduğu için abimlerin de hakkı var. Neyse şöyle bakın altı böyle yuvarlak bir şeyler. Şöyle göstereyim düşmeyecek şekilde. Böyle. Şöyle şimdi yiyorum. Daha çok yiyemedim aslında. İçinde biraz bastırıyorum şöyle. Buz parçacıklarının şey geliyor ama bence çok iyi. Allah. Çok iyi bakın şöyle. Kesinlikle aldım bu arada. Marka gözüktü ama olacak artık. Bayağı iyi bu arada. Böyle 3 tane kaldı. Bir tanesini de yiyorum.
Çok güzel arkadaşlar. Canınız çekebilir. O yüzden ben hemen yiyip yiyip geliyorum. Arkadaşlar bu arada güzeldi. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum derken yani evet bugün aldım. Hatta da yeni geldim aldığım yerden ama yeni yani aldığım yerden sonra farklı yerlere gittik. O yüzden yani hatırlamıyorum nereden aldığımı. Durun şimdi şöyle bir tanesini daha göstereyim. Şöyle. Bu biraz tarafı falan erimiş. Ve şuradan birazcık patlamış. Böyle arkadaşlar bir de bu ne? Pudra galiba. Dibinde böyle beyaz bir su var da. Beyaz su neden kaynaklı? Bir de şu bozulmuştu. Hem düzelteyim hem de göstereyim. Şöyle bu buradan patlamış. Bu da böyle. Ve son olarak bu da var. Bunun bak şu yuvarlaklığı çok güzel olmuş. Ama maalesef ki buradan patlak. Benim yediğimin yuvarlaklığı da ehti yani. Böyleydi. Şimdi ben bunları poşetine koyayım. Üf ya, keşke en başa tekrar dönsem. En başa tekrar dönsem derken yani videoyu başlattığım ana tekrar dönsem de bir tane daha yapıştım. Neyse. Şu anda zaten babam burada yok. Yani evde yok şu anda. Evde yok derken hani İzmir'de yok. Başka bir şehire gitti. O yüzden yani zaten babam böyle şeyler yemiyor. Birini annem yer, ikisini de abim yer. Abimler yer. Böyle koyuyorum. Buzdolabına koyacağım çünkü buzluğa koyarsam eve soğuk olması gerekiyor biliyorum ama abimler ta 8'de gelecek çünkü dükkandalar. Dükkan 8'de kapanıyor. Göstereyim şöyle. Hadi bakalım. Ana benim dünkü şeyim de duruyor. <laughs> Neyse. Işık parlıyor. Heh. Şöyle parmak uçlarımın üzerinde duruyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacaktım? Ellerimi yıkayacağım, siz de benimle gelin. Videoyu kapatmak istiyorum çünkü. Nereden bilmiyor yani. Şimdi ellerimi yıkamaya da benimle birlikte geldiniz. Bu arada arkadaşlar havluyu sallattırdım ve havlu niye gözüküyor? Neyse. Arkadaşlar bu arada yakında şeye de gelebilir. Ev turu. Ama yani bilmiyorum. Belki de abimlerin odasını bir de yatak odasını göstermeyebilirim.
Yani sadece salon, sonra işte arka oda diye bir yer var. İki tane tuvalet var. İki tuvaleti gösteririm. Sonra da bir tane ne var ki bitiyor. Banyoyu ama şimdiden göstereyim şöyle. Bir şöyle görün. Böyle. Bir de şöyle. Böyle işte. Burada lavabo var. Burada ben varım. Burada da ben varım. İşte yani burada ayna var. Sonra işte burada lavabo var, söyledim zaten. Burada duşakabin var. Burada da klozet var. Böyle işte sifon. Sonra sifondan yine ben. Sonra işte tuvalet. Böyle. Şimdi ne yapacaktık? Evet. Burada saatim var. Saatimi alacağız. Işıkları kapatıp gideceğiz ve ben artık videoyu bitiriyorum. Hepinize bay bay arkadaşlar. Dur. Şu ışık altı oluyor. Hepinize bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öptüm.